Nasıl Süleyman? Güzel mi?
Burada da Trabzon var böyle.
Ne? on numara gidiyor değil mi?
Bence
İncen mi? Bindin inmiyorsun değil mi? Önleri de arkadaşlar şey koymuşlar. Yayları falan güzel ama şu arkaya da bir amortisör sistemi koysalarmış iyi olurmuştu. Sadece koltukta var. Onun dışında bir şey yok.
burada koyunlar var baba. Koyunlar var.
Hı?
Koyunlar.
Evet.
Buraya başlar koyunlar çalıyor.
Aynen, korna yerini hemen biliyorsun değil mi? Hız için falan uygun değil ama arkadaşlar. yirmi beş kilometre hız yapıyor diye ama fazla yokuşlarda falan sıkıntı olabilir. Özellikleri güzel sadece. R K S üretmiş bunu. Greenlife City'nin. Fiyatı uygun. Nitro Mix'le falan aynı arkadaşlar. Fazla eğimli yokuşlardan çıkmıyor. Onun için biraz pedal desteği sağlayacaksınız. Görüntüsü falan güzel. Taşıma amaçlı falan uygun olmayabilir ama görüntü olarak süper bir görüntüsü var. Bataryası daha iyi R K S'sine, R K S'ye göre. Çalıştırma yeri burada. Anahtarla çalışıyor. Göstergeleri vesaire buradan ayarlıyorsunuz. Kornası bilmem nasıl burada. Bir arkadaşım da bundan var arkadaşlar. Yokuş testini falan da yaparım. Ona göre daha iyi bilgilendiririm sizi. İzlediğiniz için teşekkürler.